Şimdi arkadaşlar kudret narını nasıl çimlendirilir, nasıl şaşırtma yapılır onu göstereceğim. Aslında kudret narını tek tek viyolere ekmeniz daha mantıklı. Ama ben sizlere video çekeceğim için kudret narını biraz erken ektim. Ve e, çimlendirme ve şaşırtma videosu yapabilmem için size daha önce ektim kudret narını, o yüzden. Şimdi kudret narı o kadar şifalı bir bitki ki mübarek. Yani tohumundan yetişmesine, büyümesine kadar çok güzel, şifalı bir bitki. Mide hastalıklarına, mide kanserine çok iyi gelen bir bitki. Kendi büyümesi, fide oluşu, tohum oluşu. Yani ne bileyim, kudret narı anlatmayla bitmez sanki. Öyle bana çok mübarek, güzel geliyor. Şimdi şöyle göstereyim tohumlarını size. Tohumlarının şekli bile şöyle. Tohumlarının şekli bile o kadar güzel ki. Yani şu tohumdan bile ibret almak lazım diye düşünüyorum. Bir sarmaşık türü arkadaşlar kudret narı. Kudret narını bazı arkadaşlarımız çok zor yetiştirdiğini söylüyorlar. Aslında kudret narı zor yetişen bir bitki değil. Sadece kudret narı onun dilinden anlamak lazım. Kudret narı e, fide olduktan sonra gübreyi çok fazla seviyor. Sıcağı seviyor. Şimdi şöyle size göstereyim, kudret narı tohumlarımı ekmiştim. on gün oldu ben tohumlarımı ekeli, hatta on üç gün oldu. on üç günde çıkmayan hiçbir tohumum yok. Gördüğünüz gibi alt yapraklarını attığı, asıl yapraklar çıkmaya başladı şurada. İşte şurada birinin şapkası hala duruyor. Şu anda öyle bir görüntü var ki topraktan yeni çıkması, gördüğünüz gibi şuradan çıkıp şapkası üstünde kabuk atması, çıkmış yapraksız hali, çıkmış yapraklı hali. Sanki Rabbim ayarlamış hepsini, her anını görelim diye bize, size de gösterelim diye hepsini ayarlamış Rabbim. Kudret narını aslında bazı yörelerde Hıdrellez'de ekiliyor ve kudret narı sabah namazından sonra Yasinler okunarak ekilen bir bitki. Bu eskilerden beri olan bir gelenek. Mutlaka bu böyle bir gelenekse kudret narının bu demek oluyor ki ayrı bir şifası, bir enteresanlığı var yani. Çünkü çoğu yerde Hıdrellez sabahı Yasinler okunarak ekiliyorsa bu tohum, diğer tohumlardan farklı olarak kudret narını daha çok araştırmak ve daha çok üstüne düşmek lazım diye düşünüyorum. Şifası sadece mide hastalıklarıyla kalmadığına inanıyorum. Aslında meyvenin kendisi hafif acı.
Kendi dışı yeşil oluyor, sonra turuncuya dönüyor. İçi kıpkırmızı bir nar gibi. Aslında kudret narı ismi narla alakası olmayan bir şey. Hafif acımsı bir tadı var. Ama çiğ tüketilen, tüketenler de var. Yeşil olarak salatası falan yapılıyor ama ben yaptım, yiyemedik salatasını. Çok acı geldi tadı. Yani o yüzden zeytinyağı da bekletiyoruz ya da ballı yapıyoruz. Onların da tariflerini vereceğim inşallah. Şimdi şöyle toprağımıza, elime alayım kamerayı. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle dört tane atalım. Daha sonra bunu inşallah İnstagram sayfamızda beş oldu. Evet, beş tane oldu. Şimdi şöyle hafifçe toprağa yitiyoruz. Üstünü kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi üstüne ayrıyetten toprak kapatmayacağım bile. Böyle. Şimdi. Şimdi arkadaşlar kudret narımızı bir saniye şöyle. Bu şekilde ektik. Üzerini kendi, hafifçe toprağa yittik ve üzerini suluyoruz. Kudret narını bir gece suda bekletebilirsiniz ama ben e, genelde hiçbir tohumu suda bekletmiyorum. Bunun da sebebi kendi tohumumu kendim ürettiğim için e, onun olduğunu düşünüyorum. Yani kaliteli tohum olduğu için olduğunu düşünüyorum. Nasip tabii ki bir de. Kimisi mesela toprakta çürüttüğünü söylüyor kudret narını. Bazısı çıkmadığını söylüyor. Kudret narı çok ilginç bir bitki. Ekim zamanı da onun için çok önemli. Ve dediğim gibi mutlaka sıcağı seviyor. Kudret narı tohumu ekiyorsanız mutlaka sıcak bir yerde olması lazım. Şimdi ben bu saksımızı bantlayacağım. Tamamen her yerini. Ağzını kapatabilirsiniz de ya da saklama kabına da ekebilirsiniz. Suladığım için hiç hava almayacak şekilde kapatıyorum şu anda. Üzerine tarih yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde ismini yazabilirsiniz. Kudret narı bu şekilde çimlenecek arkadaşlar. Şimdi çimlendirdiğim kudret narlarını da burada çimlendirdim saklama kabında. Aslında tek tek viyollere ya da bardaklara ekebilirsiniz. Ne bulursanız ekebilirsiniz aslında. Bunun için yani çok kabınız, saksınız önemli değil. İlk çimlendirme aşamasında mutlaka kapatıyorsunuz. Bunlar kapalıydı ama öyle bir güç var ki bunlarda açmak zorunda kaldık. Şunu görüyorsunuz. Yanında aslında altın çilek ektim. Şimdi bunları buradan alacağım. Altın çileği tekrar kapatacağım. Çünkü altın çileğimin de çimlenmesi lazım.
Şimdi kudret narlarını şöyle bir saksıya alacağım. Şöyle saksımı göstereyim size, bayağı büyük bir saksı. Kudret narı normalde viyollere ektiğim zaman direkt viyollerle birlikte dikiyorum bahçeye. Saksı büyük olduğu için şöyle çekeyim biraz. Şimdi arkadaşlar toprağımızı hafifçe böyle düzlüyoruz. Kudret narımızı oradan alalım şimdi. Çünkü burada kudret narımız çok uzamaya başladı. Mübareğe bakar mısınız köke? Hey mübarek. Şunun kökünün güçlülüğüne bakın. Ve toprağı o kadar az ki işte bu tohumun iyiliği ve toprağın iyiliği. Elhamdülillah Rabbim de yardım ediyor tabii ki. Sizin niyetiniz. İşte kudret narının kökü böyle köklenmiş. Şimdi şu şekilde toprağımızı açıyoruz arkadaşlar. Kudret narımızı böyle bu şekilde içine yerleştiriyoruz. Şu şekilde kapatıyoruz. Yaklaşık şöyle bir parmak kadar olacak kadar kapatıyoruz. Şimdi şuraya koyayım kamerayı, daha iyi gösterebilirim sanırım. Şöyle toprağımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi içine yerleştiriyoruz ve etrafını kapatıyoruz. Diğerini de dikelim. Hey Allah'ım, şunun köküne bakar mısınız? Öyle güzel ki, öyle güzel ki. Sevmek önemli, aşk önemli arkadaşlar, tohumda, fidede, yetiştirmekte. Onları bazen bir bebek gibi seveceksiniz. Benim kızım bazen diyor ki anne keşke ben tohum olsaydım. Onlara, onları sevdiğin gibi beni sevmiyorsun diyor bazen. Ama anneler bazen duygularını da gösteremezler. İşte bunlar da benim yavrularım çünkü. Evet, kudret narı da böyle çimlendirme oluyor ve böyle fideleme oluyor arkadaşlar. Daha sonra bunlar büyüyecekler, bahçeye alacağız. Ama bahçeye biz bunu alırken hava çok ısınacak. Büyük bir ihtimalle Mayıs'ın sonu Haziran gibi fideleyeceğiz. Hıdrellez'de arkadaşlar mutlaka Hıdrellez zamanını bekliyoruz kudret, kudret narı için. Ve kudret narı çok gübre seviyor arkadaşlar. Bu toprağımız gübreli. O yüzden kudret narı için o ne istiyorsa onu vermek zorundayız. Hayırlı günler, bol bereketli olsun inşallah.